Videoyu beğenip paylaşarak bize olan desteğinizi gösterebilirsiniz. İslamiyet'in doğuşu ile beraber Orta Arabistan'ın Hicaz bölgesinde kurulan yeni merkezi devlet, insanlığın çok önemli bir döneme girdiğinin habercisiydi. Dünya, İslam'ın yayılışına ve yükselişine şahit olacaktı. Hazreti Muhammed'in vefatının üzerinden çok geçmeden İslam devletinin sınırları doğuda Maveraünnehir'e, batıda ise Afrika çöllerine dek ulaştı. Dört halife döneminde Orta Doğu'nun hemen hemen tamamı ele geçirilmiş, dünyanın büyük güçleri arasına girilmişti. Emeviler devrinde de fütühat devam etti. Başarının en belirgin olduğu yerlerden birisi de batı sınırları, yani Afrika'ydı. Müslümanlar bu kıtanın kuzeyine genel olarak güneşin battığı yer anlamında Mağrip demekteydiler. Bugünkü Mısır ve Libya'nın olduğu kısma Mağrip el-Edna, Cezayir ve Tunus civarına Mağrip el-Evsat, Fas ve Moritanya taraflarına ise Mağrip el-Aksa, Tunus kısmına da ayrıca İfrikiye deniliyordu. Mağrib'in fethi Hazreti Ömer zamanında Mısır'ın alınması ile Amr bin As tarafından başlatıldı. Abdullah bin Sa'd, Muaviye bin Hudeyc, Ukbe bin Nafi, Hassan bin Numan gibi komutanlar ve valiler vasıtasıyla yayılma devam etti. 698 yılında Mısır valisi Abdülaziz, Musa bin Nusayr'ı batıda devam eden fetihlere katılmakla görevlendirdi. Daha önceleri komutanlık, vergi tahsildarlığı, vali danışmanlığı gibi görevlerde bulunan Musa, 705 yılında geniş yetkilerle Mağrip ve İfrikiye valiliğine getirildi. Halife Velid, kendi devleti açısından Emevilerin başarılı ve iş bilen liderlerindendi. Mağrib'i Mısır'a değil kendisine bağlı bir valilik konumuna getirerek Musa'ya olan güvenini gösterdi. Musa'nın görevi, alınan yerlerde otoriteyi ve düzeni sağlamak, batıya doğru genişlemeyi hızlandırmak ve Akdeniz'de seferlere çıkmaktı. Önce Tunus'taki düzeni sağlayan vali, ardından mücadelenin sürdüğü Berberi kabilelerinin üzerine seferler yaptı. İfrikiye ve Mağrip el-Evsat'ta asayişi sağladıktan sonra Mağrip el-Aksa bölgesini İslam hakimiyeti altına almak için 706 yılında harekete geçti. 2 yıl içerisinde Septe hariç Kuzey Afrika'nın tamamını hakimiyeti altına aldı. Bu arada müstahkem bir şehir olan Tanca'nın valiliğine öncü birliklerin kumandanı, eski bir Berberi köle olan Tarık bin Ziyad'ı getirdi. Vizigotlara bağlı Septe'yi de kuşattı, lakin alamadı. Sonrasında baskıya dayanamayan Septe kontu Julianus, Musa ile ittifak yapıp onun hakimiyetini tanıdı. Musa bununla da yetinmedi ve Tunus'ta büyük bir tersane kurdu. Buradan Akdeniz adalarına oğulları sayesinde akınlar yaptı. Sicilya adası üzerine birkaç sefer düzenledi. Uliye ve Saragoza limanlarını aldı. Sardunya adası da Musa bin Nusayr tarafından fethedildi. Vali 708 yılında bizzat çıktığı bir seferle Akdeniz'de İspanya'ya yakın iki küçük ada Mallorca ve Minorca ile civardaki irili ufaklı adalara da hakim oldu.
Fetihleriyle Atlas Okyanusu'na dayanan Musa için gidilebilecek, İslam sancağının taşınabileceği tek bir yön ve yer vardı artık. Orası da Vizigotların elindeki İspanya'ydı. Endülüs. 7. yüzyılda İber Yarımadası'na Vizigotlar hakimdi. Krallık, Orta Çağ Avrupa'sının pek çok siyasi teşekkülü gibi feodal bir yapıya sahipti. Bölgeler Vizigot kökenli soylular tarafından yönetilirken, bu soylular çıkarları doğrultusunda hareket ediyorlardı. Ülke genel itibariyle sosyal ve ekonomik bakımdan önceki dönemlere göre daha zayıftı. Baskların isyanları, Franklarla ve Bizanslarla olan sınır çatışmaları ise diğer sorunları teşkil ediyordu. 709 yılında Kral Vitiza öldüğünde yerine genç yaştaki oğlu Akila tahta oturtuldu. Fakat onu başta istemeyen soylular kısa sürede organize oldu. Muhalif devlet adamları tarafından 710 yılında Betika Dükü Roderick kral ilan edildi. Ülke bir anda bölünüp iç savaşın içine düştü. Mağdur olan Vitiza'nın oğulları ise tahtı yeniden ele geçirebilme arayışına girdiler. Bu amaçla Kuzey Afrika'yı fethetmiş bulunan Müslümanlardan yardım istediler. Kral Roderick, ülke içi isyanlarla uğraşmak amacıyla İspanya'nın kuzeyine gittiği sırada ülkenin güney ucunda beklemediği gelişmeler oldu. Musa, Vizigotların iç savaşta çalkalandığını biliyordu. Üzerine bir de Kral Roderic'le arası bozuk olan Septe Kontu, Müslümanları İspanya'ya savaş açmaları için teşvik ediyordu. Vizigotlardan bazı asiller de Emevileri ülkelerine davet etmekteydiler. Musa bin Nusayr, sürekli iletişimde olduğu Halife Velid'in onayı ile Endülüs'e bir keşif birliği yollamaya karar verdi. Berberi asıllı Tarif bin Malif'i 500 askerle denizin ötesine yolladı. Tarif 4-5 gemiyle Septe'den karşıya geçti. Birliğin amacı İspanya coğrafyasının özellikleri, halkın genel durumu, savaş usulleri, askerlerin ve halkın sayısı hakkında bilgi edinmekti. Bölgede ufak çaplı akınlar yapan komutan, bol miktarda esir ve ganimetle Kuzey Afrika'ya döndü. Musa bin Nusayr'a İspanya'nın genel durumu, zenginlikleri ve olası bir seferin sonuçları hakkında bilgi verdi. Aldığı bilgiler sayesinde İspanya'nın ele geçirilmek için biçilmiş kaftan olduğunu anlayan vali, hazırlıklara başlanmasını emretti. Ertesi yıl 711'de harekat için bir ordu hazırlandı. 7000 kişilik ordunun çoğunluğu Berberilerden müteşekkildi. Tarık bin Ziyad, Endülüs'e gidecek bu birliklerin kumandanlığına tayin edildi. Septe'den gemilerle İspanya'nın en güneyindeki Kalpe bölgesine ulaşan Tarık, fetihten sonra kendi adıyla anılacak olan Cebeli Tarık'a 28 Nisan'da ayak bastı. İslam ordusu artık Avrupa'daydı.
Tarık bin Ziyad, askerlerin geriye dönmesini önleyip onları savaşa teşvik etmek amacıyla sembolik olarak bazı gemileri yaktırdı. Bu onun ne kadar kararlı olduğunun bir göstergesiydi. Onun için bu saatten sonra tek bir seçenek vardı. O da bilmediği topraklarda arkasına bakmaksızın zafere yürümekti. Şaşkın bakışlar arasında yüksekçe bir tepeye çıkan komutanın askerlerine hitaben şöyle dediği yazılır. Askerlerim, görüyorsunuz ki arkanızda deniz, önünüzde düşmanlar var ve kaçacak hiçbir yerimiz yok. Vallahi sabır ve sebattan başka yapacak bir şey de yok. Düşmanın bütün gücüyle üzerimize geldiği apaçık ortada. Üstelik yiyeceği ve teçhizatı da bol. Halbuki bizim kılıçtan başka silahımız ve düşmanın elinden alacağımız yiyecekten başka erzağımız yok. Askerlerini yüreklendiren komutan bölgeye hakim olduktan sonra Septe Kontu'nun yol göstericiliğinde kuzeye doğru ihtiyatlı bir şekilde ilerledi. Karşısına Vizigot kralının yeğeni çıktı ama onu devirmek kolay oldu. Ülkesinin kuzeyinde Narbon'da olan Kral Roderick, işgal haberini duyunca derhal işini bırakıp güneye yöneldi. Aradaki mesafe çok uzundu. O varıncaya kadar Tarık pek çok yeri talan edebilirdi. O yüzden kral süratli bir şekilde ilerledi. Kavgalı olduğu derebeylerini ikna edip düşmana karşı birleştirdi. Hatta eski kralın oğlu Akila ile bile anlaştı. Kral bu yöntemle yaklaşık 35 bin kişilik bir kuvvet toparlamayı başarmıştı. Vizigot kralının geldiğini öğrenen Tarık, validen destek kuvvet istedi. Musa derhal 5000 kişilik bir kuvveti yardıma yolladı. Bu kuvvet kraldan önce bölgeye vardı ve Emevi kuvvetleriyle birleşti. Kısa bir süre sonra da Arapların Lekke Vadisi dedikleri Rio Guadalete'ye Vizigot kralı geldi. Tarık sahaya çok daha önce geldiği için savunma yapabileceği avantajlı bir tepeye 12.000 kişilik ordusunu konumlandırdı. Ordusu Mağripli ve Berberilerden oluşuyordu. Az sayıda Arap süvari de mevcuttu. Tarık piyadelerini birkaç ana sütunda organize etti. Bu sütunların aralarını da boş bıraktı. Bu boşluklar süvarilerin geçmesi içindi. Durum kötüye giderse piyade savunması altında geri çekilebilecekler, saldırı olursa da boşluklar sayesinde rakibin istedikleri yerine müdahale edebileceklerdi. Okçular ise yüksekte olmanın verdiği avantajla daha fazla adam indirme şansına sahiplerdi. 35 bin kişilik Vizigot ordusu ise genelde köle ve yerel milislerden müteşekkildi. Mızrağını, kılıcını, sopasını kapan eğitimsiz birlikler ordunun büyük bir kısmını oluşturuyordu. Feodal derebeylerin toplama askerleri rakip gibi eğitimli, zırhlı ya da tecrübeli değillerdi. Okçular yerine ise sapanlı askerler vardı ki bunların menzilleri çok kısaydı. Roderick çoğunluğu merkezde olan ağır zırhlı süvarilerine güvenmekteydi. Sonuca onlarla gitmeyi planladı.
Merkezde kendisi yer alırken kanatlarda Akila ve diğer bölge soyluları yerlerini almışlardı. Kral, rakibi alt edebilmek için tepeden indirmek zorunda olduğunu biliyordu. Bir yolunu bulup Tarık'ı aşağı indirmeliydi. Klasik bir yöntemle rakibi yemlemeyi düşündü. Kendisinin de içinde yer aldığı ağır süvarilerle tepeden yukarıya doğru sağlam bir saldırıya geçti. Vizigot atlıları savunanlara sert bir darbe vurmasına rağmen savunma bozulmadı. Tarık askerlerine dayanmalarını ve yerlerinden hareket etmemelerini söyledi. Arap ordusunun üzerine çullanmadığını gören kral, onları aşağıya doğru çekemeyeceğini anlayınca mevzilere döndü. Rakip aşağıya inmiyordu. Onlar aşağı inmezse biz yukarıya çıkarız diyen kral, sayısal avantajın kendisinde olduğunu bildiğinden topyekün hücum emri verdi. Merkez kuvvetler kralları ile beraber var güçleriyle düşmanın üzerine doğru atıldı. Kanatlarda ise hareket yoktu. Onlar sadece tepeye doğru saldıran soydaşlarını izlemekle yetiniyorlardı. Roderick düşmanı ile yakın muharebeye girdiği an ihanete uğradığını anladı. Başta Akile olmak üzere diğer Vizigot soyluları krallarına ihanet etmişlerdi. Feodal Orta Çağ'da bu durumla sıklıkla karşılaşmak mümkündü. Yerel lordlar arasında tam bir bütünlük yoktu. Zaten kral kanlı bir darbeyle başa geldiği için muhalifi de haliyle çoktu. Bu muhalifler eski kralın oğlu ile bir ittifak yapıp Roderic'e bir kumpas kurmuşlardı. Akile, Roderic'i savaş meydanında yenememişti ama Emevilerin önüne atarak onu uçurumun dibine itmişti. Biraz daha dayanmaya çalışan kral için yapacak çok bir şey kalmadı. Tarık düşman kanatlarının liderlerini terk ettiğini gördü. Aradığı fırsat ayağına gelmişti. Sayısal üstünlüğü de eline alınca süvarilerine son bir darbe için emir verdi. Berberi ve Arap süvariler arka taraftan hareket edip Vizigot merkezini çember içerisine aldı. Bundan sonrası ise kan ve ölümdü. Zafer Tarık bin Ziyad ve ordusunundu. Kral Roderick ise savaş meydanında kayıplara karışıp gitti. Bu zaferle beraber İspanya'nın yani Endülüs'ün kapıları Müslümanlara açıldı. Savaşın ardından Musa, Tarık'a yolladığı mektupta yeni emir olmaksızın iç kısımlara girmekle İslam ordusunu tehlikeye attığını ve kendisi gelinceye dek bulunduğu yerde kalmasını söyledi. Fakat Tarık emri dinlemedi ve ilerledi. Tarık'ın yolladığı kumandanlar kısa sürede Elvira, Malaga ve Cordoba'yı ele geçirirken kendisi Esiya'yı aldıktan sonra Vizigotların başşehri Toledo üzerine gitti. Önemli bir mukavemetle karşılaşmadan şehri ele geçirdi. Daha sonra Emaya şehrine saldırıp önemli miktarda ganimet elde ederek 712 yılında Toledo'ya döndü.
Musa bin Nusayr, kimilerine göre Tarık'ın emre uymaması ve çok fazla öne çıkmasından dolayı Endülüs'e geçmek için hazırlık yaptı. Esasında bu hem planlanmış bir şeydi, hem de Berberi komutanının elinde fethi tamamlamak için yeteri kadar asker yoktu. Musa 18.000 askerle 712 yılında Endülüs'e geçti. Alınmamış şehirleri almak için İbn Ziyad'ın gittiği yoldan değil de farklı bir rotadan ilerledi. Önce Medina Sidonia şehrini kuşatıp fethetti. Sonra Kadiz'i alıp Carmona'ya vardı. Burası İspanya'nın sağlam kalesi olan şehirlerdendi. Zorlu bir savaştan sonra şehir ele geçirildi. Tarihçiler Endülüs'te alınırken en çok zorlanılan yer olarak burayı göstermektedir. Bir başka zorlu engel de Sevilla'ydı. Uzun soluklu bir kuşatmadan sonra burası da düştü. Musa kaleleri ve şehirleri tek tek devirerek Tarık'la Toledo'da buluştu. Musa'nın fetihleri daha sistematikti ve vali olmanın verdiği güçle o, yayılım stratejisini daha dengeli ve geniş çaplı kurgulayabilmişti. O sıralarda Musa'nın oğlu Abdülaziz de yeni fetihler için görevlendirildi. Bugünkü Portekiz'in olduğu kısım ve Güneydoğu İspanya onun fetihleriyle alındı. Musa Toledo'ya vardığında emrini dinlemediği için Tarık'ı azarladı. Hatta araları ganimet olarak ele geçirilen Hazreti Süleyman'ın masası yüzünden sonradan açılacaktı. O an için ikili aradaki gerginliği kenara atıp Zaragoza şehrine dek işi beraber götürdüler. Bu noktada fethi hızlandırmak için iki koldan harekete geçtiler. Tarık doğuya yöneldi ve Lerida üzerinden Tarragona'ya varıp bugünkü Katalonya'yı aldı. Musa ise batıya ilerledi. Vizigotların önemli dayanak noktalarından Pamplona'yı düşürüp Lugo'ya kadar şehirleri alarak ilerledi. Musa, Tarık ve Abdülaziz Kuzey Dağları'ndaki hariç neredeyse yarımadadaki tüm direnişi kırıp Endülüs'ün fethini tamamladılar. İslam ordularının psikolojik ve askeri üstünlüğünün yanında başarıyı getiren birçok etmen vardı. Halife Velid, Musa ve Tarık üçlüsünün uyumu, feodal İspanya'nın parçalı yapısı, fethi yapan komutanların Hristiyan halka iyi davranması, yarımadadaki Yahudilerin Müslümanları desteklemesi gibi. Musa, Galicia'nın Lugo şehrinde olduğu sırada bir elçi yanına geldi. Elçi, halifenin mesajını taşımaktaydı. Mesaja göre Musa ve Tarık, halife tarafından acilen Şam'a çağrılıyordu. Bu acelenin sebebi entrikaydı. Endülüs'ün görkemli fethi devam ederken halifenin kulağına Musa'nın Endülüs'te bağımsızlığını ilan edeceği dedikodusu fısıldanmıştı. Tarık ve Musa'nın aralarının açık olduğu söylentileri de başkentte yankı uyandırdı. İkilinin başarılarına gölge düşürmeye çalışanlar, onları birbirine karşı kışkırtanlar ya da halifeyi onlara kışkırtanlar artmıştı. Halbuki Musa'nın Halife Velid'e olan sadakati tamdı. Fakat kapalı kapılar arkasındaki fısıldaşmalar artmaktaydı.
Musa fethi tamamlamak istediğini söyleyerek biraz daha vakit istedi. O, başlanılan işi tamamen bitirmek ve bölgede sistemi oturtup daha ileriye gidilmesi için zemin hazırlamak istiyordu. Kimi tarihçiler onun İstanbul'u Avrupa'dan dolaşıp almak istediğini yazmaktadırlar. Merkezden gelen ikinci bir elçi, zamanın olmadığını, derhal yola çıkılması gerektiğini ısrarla belirtti. Başka çarenin kalmadığını anlayan Musa, 714 yılında süratle geri dönmek için emrini verdi. Sevilla kentini karargah ilan edip oğlu Abdülaziz'i buraya, oğullarından birini Tanca'ya, bir diğerini de Tunus'a vekil olarak bırakıp yola koyuldu. Tarık ve Musa son bir kez daha binlerce kilometrelik yolu beraber kat ettiler. Onlar Şam'a geldikten kısa bir süre sonra Velid öldü ve yerine kardeşi Süleyman geçti. Bundan sonrası ikiliye, özellikle de Musa'ya cefa oldu. Yeni halife Süleyman, Musa'yı ağabeyi Velid'e olan bağlılığından dolayı cezalandırdı. Hatta öldürme teşebbüsünde bile bulundu. Tarık onun kadar ağır bir muamele görmese de onun bir daha Endülüs'e dönmesine izin verilmedi. Kısacası Endülüs fatihlerinin başarısı adeta cezalandırıldı. Her şeye rağmen Tarık bin Ziyad ve Musa bin Nusayr, Endülüs'ten ayrılırken arkalarında İslam dünyası için kocaman bir hediye bıraktılar. Endülüs'te ise defter daha kapanmamıştı. İber Yarımadası'nı parlak yüzyıllar ve sayısız savaşlar beklemekteydi. Kanala abone olup bildirim çanına tıklamayı unutmayınız. İyi günler.